Sizin çocuğunuz evde yasaklıyorsunuz. Şekerli ürün, kekiydi, diğer ürünleri, sağlıksız ürünleri yasaklıyorsunuz. Ama kantine gidiyor, kantinde satılıyor. Hoş bir şey mi? Değil. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. Sadece biz bu görevi yaparken değil yani. Bunlara dikkat edelim.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Merhaba.
Kantin denetlemelerimiz var. Satılması yasak ürünler, şekerli ürünler yasak.
Bakın, gazlı içecek yok. Cips yok. Jelibon yok. Şekerli malzemeler yok. Bunlara dikkat edeceğiz. Sonra hijyen konusunda baktık. Evet, temiz orası, güzel, yok. Arkadaşlarımız da inceledi. Orası güzel. Bilgi çarşı alabilirsiniz. Fiyatlar değişebilir. Değiştiği zaman da bunu örnek veriyorum silinebilir, yazabilir şekilde bir tane reklamcılar da var. Daha iyi olur. Tamam.
İşimiz gücümüz Altınordu.